Senin baban haindir Bekir, hain. Benim babam hain değildir.
En iyi adamların bunlar mı?
He.
Sen ve Keci, Rojda ile esirleri alın. Diğer gerillalarla birlikte Gevar Vadisi'nde kampa gidin. Orada buluşuruz. Şamo, gidelim.
Sağa dön. Koşar adım marş.
Kazanız mübarek olsun. Hadi bakalım. Hadi, hadi.
Hadi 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 koş.
Hadi Şivan. Kazanız mübarek olsun. Hadi kardeş.
Sağ ol, Sabo.
İşte orada ana.
Nerede?
Bak orada. Tek başına.
Konuştuğumuz gibi. Sen git Remzi'nin tüfeğini al gel. Ben de içeri girip Berfin'i alayım.
Ana, kale gibi yer burası. İçerisi adam dolu. Nasıl kaçıracağım Berfin'i?
Allah büyüktür Hatice. Haydi sen git. Ölürüm de bırakmam seni kızım. Berfin. O hainlerin, o zalimlerin eline bırakmam seni.
Siz bırakın, ben çocukla ilgilenirim. Çok yorgunsunuz Tarık Bey. Gidip biraz dinlenin.
İyiyim Dila, sorun değil.
Doktor bey, doktor bey.
Ne oldu Zeko?
Teröristler, teröristler geliyor.
Evet. Benim tahtaya yazdıklarımı kim okumak ister? Hadi sen oku bakalım.
Ali okula koş.
Dağılın lan, dağılın.
Çekilin, çekilin. Al.
Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir vatan bırakın
Sen burada nöbette kal, etrafı kontrol et.
Tamam Şemo.
ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Demiştim sana öğretmen, demiştim. Okulu açmayacaksın, demiştim.
Abla!
Dağıtın.
Çocuklarıma dokunmayın.
Dağıtın hadi.
Dağıtın dedim.
Gel. Gel. Dağıtın. Çekil. Git lan. Geçsene. Git.
Dokunmayın.
Yürü.
Şöyle.
Çocuklara dokunmayın. Çocuklardan ne istiyorsunuz?
Konuşma lan.
Selamun aleyküm. Ne oldu doktor bey oğlum? Allah Allah.
Demiştim sana. Sana öyle bir ders vereceğim ki istesen de okulu açamayacaksın öğretmen.
İlla çocukların ölmesi mi gerekliydi he?
Ne yapıyorsunuz siz?
Şemo, yakın yıkın hadi. Hadi, hadi.
Abla, abla uyan abla.
Çabuk ol. Çabuk.
Abla iyi misin? Abla, abla kendine gel abla. Abla, abla. Koşun, koşun.
Hadi Şemo, hadi çabuk, hadi.
Abla, abla uyan. Abla, abla kendine gel. Abla yanıyoruz. Abla, abla, abla. Abla uyan. Abla kendine gel. Abla. Abla uyan. Abla, abla uyan. Abla, abla yanıyoruz.
Hadi. Hadi, hadi, hadi. Diğer tarafı da ateşe verin hadi. Dağılın lan, dağılın. Hadi. Dağılın. Yakın. Yaklaştırma şu hainleri.
Çekilin. Dağılın lan, dağılın lan. Başarı yakarım. Gelin, gelin.
Demiştim sana doktor. Anlaşmayı bozmayacaktın. Seyret şimdi. Hadi yürüyün gidik hadi. Hadi.
Hadi. Haydi.
Hainler sizi.
Ne olur bir şey yap doktor, ne olur. Yardım et doktor, yardım et. Çocuklar da, öğretmen de içeride. Ne olur bir şey yap doktor.